Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben Erkan Oyunda. Evet, oyunumuz Valorant olacak. Bakalım nasıl olacak. Bugünlük bakalım kaç tane leş alacağız. Hepsini tek tek size göstereceğim. Hadi oyunumuza. Seç seç. Hızlı, o hızlı koşan var ya, onu seç sen.
Tamam.
Ben de bunu seçeyim. Bu ise yeni gelmiş ha. Bu kayıta yeni.
Bana çıkıyor.
Hangisi?
Bu aldığım karakter yeni çıkmış.
He he, o evet.
Ben şeyde baktım, Valorant reklamında baktım, orada çıkıyor. Orada görünüyor zaten. Yeni bir karakter diye.
Allah Allah.
Evet.
Onun ben de... Of. Ulan.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Yazık.
Tamam, vurdum.
Neler yapıyorsun Erkan abi?
Geliyor adam. Buradan geliyor.
Spike A'da düştü.
Oy.
Vurdum vallahi.
Nesin sen?
Orada.
Dolduruyorum.
Ah, vuramadım.
B'de düşman var.
B'de B'de. Ah.
Erkan abi geldi ya.
Ben öldüm.
Vay be. Ona da çok vurdum da alamadım ya.
Orada.
Ah, kızdım ama. Eğlenmeye hazır mıyız?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Geçti geçti.
Karşıdaydı ya. Sisin içindeymiş.
Geber. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Erkan abi.
Biri arkanda sıkıyor, biri önde sıkıyor. Ben
<laughs> Erkan abi sana ne abi? Erkan abi.
Hı.
Ona çok vurdum ha. 78. İçeride birisi var.
Vurdum onu.
Spike yerleştirildi.
Şaşkın uçuyor.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Ölme vakti.
Bir düşman kaldı.
Dikenler canlandı.
B'de düşman var. Koş minik adam.
Aa, burada mı?
Hay ananı avradını ya.
Bir düşman kaldı.
Oy. Erkan abi.
Sana.
Spike yerleştirildi.
Yok edemezsiniz.
Neredeler abi?
Buradalar.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Ben kaçar.
Paramparça olacaklar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikenler yok edildi.
Ah, kızdım ama.
Uy, vurdum bir tane. Gördün mü abi? Sen de olsun.
Ortada düşman var. Dolduruyorum. Hadi hadi hadi.
Var mı adam? Yok.
Yok.
Var. Var. Uy gel gel arkamda.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Hadi hadi hadi.
Burası.
Dolduruyorum.
A'da düştü.
Alın size. Ben kaçar.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Ne oldu ya?
Dikenler canlandı.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Erkan abi seni nasıl aldı?
Sus bakalım.
Öyle almadı ki. Ha. Neyse ben kesin bir şey bırakayım artık.
Spike bende. A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Gereksiz.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Erkan abi direkt Spike'ı kur.
Spike bende.
Aynen.
Spike yerleştirildi. Kör etme hazır.
Üstten geliyor. Üstte adam.
Kör edecek. Bana müsaade. Silahları benim.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Erkan abimle
Kankuşu vurdular.
Henüz hazır değil. Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Üç başına. Yapamam. Duvar tuzağı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Erkan abi çok vurdum ona da. Çok vurdum, ikisine de çok vurdum. Ah be.
Dikenler aktif.
Şurayı pofu.
Duvar tetiklendi.
Zorba hazır.
Kör edecek. Ultim hazır.
Şurada. Bu taraftan.
Bunu kim açtı ya?
Ben.
Şaşkın hazır.
Şurada.
Koş minik adam. Paket.
Paramparça olacaklar. Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı. Önemsiz. Kör etme hazır. Parlatıyor. Kör et tam isabet.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 30 saniye.
Kankuşu vurdular.
Bir düşman kaldı.
Çeneni.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Zorba hazır değil. Almadı.
Aha.
Yapma be. Ama güzel oynadı.
Savunucular kazandı.
Vallahi çok güzel oynadı.
Ölme vakti.
Sesim geliyor abi, ne haber demiş.